Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Malkara Pirinççeşme Köyü'ndeyiz. Toplamda yedi yüz altmış iki metrekare, iki adet tek tapudan oluşan müstakil parsel arsalarımız, üç buçuk kat imarlı ve yüzde yetmiş beş taban oturumuna sahip. Dilerseniz hemen evinize başlayabileceğiniz imarlı ifrazlı arsalarımız, resmi yola cephe, köy yerleşik alanı içinde ve ana asfalta çok yakın konumda. İçerisinde hali hazırda meyve ağaçları bulunan yerlerimizin etrafı çevrili. Arsalarımızın elektrik ve su problemi yoktur. Altyapıları hazır durumdadır. üç yüz altmış yedi ve üç yüz doksan beş metrekare, iki müstakil tapudan oluşan iki adet arsamız, ikisi birden ya da tekli satış imkanıyla yeni sahibini bekliyor.